Sevgili izleyiciler, hepinize iyi geceler diliyorum. Sevgili Cem Özüak e, kanalı izleyicileri ve Ali Tarakcı kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz. Peşin peşin iletmiş olalım. E, yılın son programlarından bir tanesi. Yarın akşam büyük ihtimalle yapmayacağız. Aslında yılın son programı da diyebiliriz. Olağanüstü bir şey olur da belki canlı yayına gireriz ama yarın akşam ailemizle beraber olacağız. Sevgili Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk. İnşallah olağanüstü bir şey olmaz Ali abi.
<laughs> Burası Türkiye.
Ve ailelerimizle birlikte.
İşte dün akşam Yalova'da e, olan olay, dün daha doğrusu.
Evet.
Biliyorsun Türkiye gündemini çok sarstı. Şehit olan polislerimiz var. E, Türkiye'nin başı sağ olsun. Aynı zamanda yaralı polislerimiz var. Allah'tan şifa diliyorum hepsine. E, öncelikle onu iletmiş olalım. Sevgili Cem, çok uzun süredir program yapmıyorduk. E, bugün hoş geldin. Korkmayın, satmayın, her şey değerlenecek. Tabii e, hem iki bin yirmi beş ile ilgili olarak yani tarla, arsa, e, döviz, e, borsa, e, kıymetli menkuller, e, altındı, platindi, gümüş, bunları konuşacağız. E, faizi konuşacağız. Varsa birkaç kuruş paranız ya da varsa ciddi bir paranız nasıl değerlendirelim diye. Bunlar birer yatırım tavsiyesi e, e, değildir. Sadece analiz yapacağız. Onu özellikle peşin peşin söylemiş olalım. Sevgili Cem, peşin peşin söyleyeyim. iki bin yirmi beş yılında en çok kazandıran ne oldu?
iki bin yirmi beş yılında en çok kazandıran yatırım aracı gümüş oldu ve bu yani gümüş açısından bir sürprizdi aslında. Yani yıllardır gümüşte bir...
Bir saniye, bir saniye sözünü keserim. Burada sözünü keserim. Hamza için sürpriz değil.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi şöyle, e, Hamza için sürpriz değil fakat gümüşteki bu yükseliş Hamza'nın belirttiği sebepten dolayı kaynaklanan yükseliş değil. Çok enteresan bir şey oldu. Ben bunu kısmi olarak çözdüğümü düşünüyorum. Yani bu akşamki program aslında önemli bir program olacak aynı zamanda. Çünkü gümüşün gerçekte neden yükseldiğini burada masaya yatıracağız. Sevgili dostlar, gümüşün yükselişinin altınla arasındaki o rasyonun çok aşırı yüksek olmasından kaynaklı, e, bir yükseliş olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca J P Morgan'ın short pozisyonlarını long'a çevirmesinden kaynaklı da bir yükseliş değil bu. Asıl gümüşün yükselmesinin sebebi, ana sebebi gümüşün artık stratejik bir maden haline gelmesi ve en önemlisi de şu: Samsung, Toyota gibi firmalar, aslında bu iki firma katı hal batarya, e, üzerinde çalışıyorlar ve son noktaya geldiler. Artık dünyada batarya teknolojisi değişiyor. iki bin yirmi altı yılında bunun değiştiğini göreceğiz Biliyorsunuz cep telefonlarımızdan otomobillere kadar her şey e, şey lityum iyon piller. Hatta biz hep e, lityumdan bahsettik. İşte lityum stratejik bir madendir. Türkiye'deki lityum ve bor yataklarını konuştuk. Aslında asıl konuşmamız gereken şey bu saatten sonra Türkiye'deki gümüş yatakları olacak. Çünkü Türkiye'de de önemli gümüş yatakları var. Çin durup dururken altın toplamıyor. Dün e, gümüşü operasyon yaptılar. Operasyonu yapan Amerika'ydı. Comex'te yaptılar operasyonu. Çünkü e, uzun yıllardır short pozisyon alanlar çok feci terste kaldı. O terste kalanları kurtarabilmek için Comex'in teminat oranlarını arttırdılar ve gümüş bir anda e, ilk önce başlangıçta yetmiş sekiz dolarla onsu cuma günü kapanan gümüş pazartesi günü seksen dört dolarla açılıyor. Yükselmeye de devam ederken bir anda gümüşü bastırdılar. Peki bugün ne oldu da tekrardan yetmiş altı yetmiş yedi dolar seviyelerine geldi? Hala gümüş yükseliyor. Çünkü endüstriyel aktörler onlar bastırırken durmadan gümüş topladı. Başta Çin olmak üzere. Hala da gümüşü topluyorlar. Çünkü şunu biliyorlar. Önümüzdeki en az beş yıl katı hal bataryaların yılı olacak. Cep telefonundan otomobile kadar kullandığımız, şu anda kullandığımız bu lityum iyon pillerin yerini katı hal bataryalar alacak. Peki aradaki fark ne? Aradaki fark şu. E, normalde şu anda hali hazırda e, kullanılan bir elektrikli otomobilde, e, üretilen bir elektrikli otomobilde yaklaşık on sekiz gram gümüş kullanılırken e, önümüzdeki yıl sadece bataryalarda bir kiloya yakın gümüş kullanılacak. Peki bu ne işe yarayacak? Şimdi biliyorsunuz özellikle elektrikli araçlarda iki tane büyük problem var. Yani bu problemlerden en az birini çözmemiz lazım. Ya menzil problemini çözeceğiz ya da şarj süresini kısaltmamız gerekiyor. Değil mi? Yani menzili arttıramıyorsan şarjı kısaltacaksın. Çünkü ben iki dakikada benzin alabiliyorken benzin istasyonundan e o zaman neden elektrikli aracı alayım? İşte gümüşün buradaki etkisi şu olacak. E, menzili bir miktar uzatıyor. Yaklaşık yüz kilometre kadar. Ama asıl önemlisi sıfırdan yüzde yüze dokuz dakikada getirebilecek bir elektrikli aracı. Yani şu andaki hali hazırdakinin e, yani kullanılan lityum iyon pillerin e, yarısından da daha kısa bir sürede beş dakikada yüzde seksene getirecek. Neredeyse benzin almakla eşdeğer olacak bu. Şu anda bu çalışmayı yapan ve sonuca ulaşan e, firma Toyota. Ayrıca Samsung, zaten bir de Samsung bununla da kalmadı. Adamlar o kadar uyanık ki zaten gümüşteki yükseliş Mayıs ayında başladı Ali abi ve Mayıs ayında Samsung e, bir anlaşma yapıyor. Meksika'daki bir e, madenle, La Parilla gümüş madeniyle anlaşıyor ve iki yılda tam altı milyon ons gümüş alacak. Öncelik Samsung'un olacak.
Bunun sebebi de Samsung'un geliştirmiş olduğu bu yeni hal bataryası gümüş anot yapılı olduğu için lityum iyon pillerden yüzde otuz daha verimli ve şarj süresi de son derece kısa olacak. Biz bunu hem cep telefonunda hem de otomobillerde önümüzdeki yıl göreceğiz. Bu bir miktar fiyatlarda artış yapabilir. Çünkü bir kiloya yakın bir e, gümüşten bahsediyoruz. Yani otomobil başı bir kilo. E, bu şimdi cep telefonu olursa e, tabii ki bir kilo olamaz. Ama ne olur? Belki on gram olur ya da beş gram olur ya da on beş gram olur. Bunlar elbette fiyatlara yansıyacaklardır ama ben tüketicinin yine de bu noktada e, şey yapacağını düşünüyorum. Satın alacağını düşünüyorum. Gelelim Türkiye'ye. Şu anda Türkiye'de Kütahya'da e, bir gümüş madeni var. Hali hazırda çalışıyor. Yalnız bu stratejik gümüşü nasıl ki Çin ihracatını şu an durdurdu. Yani tam olarak durdurmuş sayılmaz ama yani uygulamada durdurdu. Çünkü Çin de çok uyanık, durumun farkında. E, şu anda dünyadaki bir numaralı elektrikli araç üreticisi zaten Çin. yüz tane elektrikli araç fabrikası var. Durumun farkında olduğu için durmadan deli gibi e, hem kendisi kendi ürettiği gümüşü e, stokluyor hem de yurt dışından gümüş topluyor. Bizlerin de stratejik olarak bu gümüşle ilgili bir çalışma yapmamız lazım. Şu an Türkiye Kütahya'da bulunan bu maden dünya gümüş rezervlerinin yüzde ikisine sahip. Geçtiğimiz yıllarda boru konuştuk, toryumu konuştuk, lityumu konuştuk. Ama önümüzdeki yıl gümüşü konuşacağız. Çok geç kalmadan yetkililerin bu konuda bence bir çalıştay mı yaparlar artık? Bir önlem almaları lazım. Bizim de malum TOGG'umuz var. Ayrıca yine hani yabancı menşeli olsa dahi yerli üretim yapan e, firmalarımız var. Türkiye'de, Bursa'da e, fabrikalar var. E, bunlara da gümüş lazım olacak. Tesla geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı. Gümüş fiyatlarının bu kadar artması endişe verici dedi Elon Musk. Bunları durup dururken söylemiyorlar. Elon Musk da zaten bunu biliyor. Velhasıl kelam lityum iyon pilleri artık sonu yaklaşmıştır. iki bin yirmi altı yılı içerisinde e, içinde bol miktarda gümüş bulunan katı hal bataryaları e, olan otomobilleri görürsek şaşırmayalım. Tekrar başa dönüp söylüyorum. Bu J P Morgan'la ya da e, işte COMEX borsasıyla alakalı bir durum değil. Daha doğrusu aslında onların oyunlarını bozan bir durumdu. Onlara kalsa gümüşü onlar belki on yıl daha yükseltmeyeceklerdi. Ama Samsung'un yapmış olduğu bu atılım ve Toyota'nın da beraberinde, e, Çin'in de tabii arkadan çok uyanıklar. Durumun hemen farkına vardılar. Gümüşün iletkenliği çünkü müthiş seviyede. Yani gümüşün iletkenliğini kullanarak gerçekten yani aslında bakınca çok basit bir çözüm bu. Yani çok büyük bir buluş değil. Yani buluş büyük de e, çözüm çok basit. Genelde büyük buluşlarda çözümler basit olur ya, tekerleğin icadı gibi. Yani